Herkese merhaba. Kakum Ulusal Parkı'ndayız ve burada bugün e, orman içerisinde, balta girmemiş orman içerisinde çeşitli maceralar yaşayacağız. Bakalım nasıl bir video bizleri bekliyor.
And I'll be your tour guide for the next one hour. We're going to do canopy walkway in the forest. So from here, we will continue with the rest of the journey. So we are starting now.
Okay. Evet, şu sıfatlarınızı bir çekeyim şimdi yürüyüş öncesi. Bir de bitince çekeceğiz.
This is your first time, right?
Yes, first time. What's your name?
Evans, I said it earlier.
Elia.
Evans.
Ibans.
Yes.
Mustafa, my name is.
Okay.
Hi.
Hello.
Daha yolun başındayız ama yorulmaya başladık. elli metre kadar tırmanacağız dedi, değil mi? Arkadaki grubun dili dışarı çıkmaya başladı bile. <laughs> beş dakika daha yürüdük.
So good exercise, right?
Ve ikinci molamız.
You don't look down. In fact, don't be tempted to look down, else you'll be scared. Yes. You look straight.
If it is possible.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Yeah, if you think you are you are bold enough, you are not scared of heights, you can look down, and then we have side ropes, so you can hold on to the side ropes and walk.
Hı hı.
You don't jump on the bridge. You don't run on the bridge. You don't shake it intentionally. You can take nice photos with your phones per the capacity will allow. But be careful also with your phones. Hold it very well whilst on the bridge. Don't drop it, because once it falls down, you lose your phone. Yeah, it ranges from eleven to forty meters high. So the highest point is forty meters above the ground, and the whole bridge is three hundred and fifty meters long.
Somebody has an expensive phone, and then unfortunately,
Uh-huh. It has fallen.
so it's possible to go down there and uh,
If, if it, it falls, yes, it's possible for us to go down there, but who knows, once we get it, will it be in good shape or not?
oh, that's another
That's the problem.
Okay.
matter.
So better protect your phone than to drop it.
Mm.
Okay.
Okay.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Let's go.
Eğer kestirmeden gideceksek ilk köprüden sonra sola döneceğiz. İkinci köprüden döneceğiz. Eğer ki uzun yolu tercih ediyorsak sağa döneceğiz. Altı köprü daha var demişti değil mi?
Hı hı.
Altı köprü daha gezebileceğiz. Telefonlarınızı düşürmeyin. Alamazsınız dediler. Köprüden atlamayın dediler. Uyardılar.
Zıplamayın.
Zıplamayın, sallamayın, koşmayın. Bakalım neymiş bu köprü ya, o kadar anlattığına göre. Birazdan göreceğiz herhalde. Şimdi merdiven çıkıyoruz.
Okay.
Geldik mi?
So yes, right is a long way.
Evet, ilk köprüye geldik.
Left perfect.
İlk köprüden geçeceğiz bakalım. Esniyor bir de. <laughs> Aşağıya bakma o zaman. <laughs> Bir hayli yüksek ve cidden sallanıyor bayağı. Esniyor, sallanıyor. Aman Allah'ım. Uh. Uh, burası bayağı yüksek. Uh. Geçtim. Oh. Sallanıyor mu?
Sallanıyor ve aşağıya bakmamam lazım.
Burası, buradan gidersek kısa yoldan gidiyoruz. Emre nasıl?
Bir şey yok ya, tutmaya gerek yok.
He. Demin tutunuyordun sanki. Şimdi uzun yoldan gidiyoruz herhalde. Sormaya gerek yok. Ee, arkadaşlar gelin şöyle bakalım bir. İkinci köprü nasıldı?
İkinci köprü daha iyi oldu. <laughs>
Daha, <laughs>
<laughs> Sinek girdi ağzıma. <laughs> Ha, ikinci köprü yoğun muydu Emre?
İkinci köprüyü tercih etmeyin.
E niye? <laughs> Gerçi etmeyin. Tamam. Tamam. Peki.
daha dardı. Daha sallanıyordu.
Evet.
Değil mi? Sürttünüz biraz, kollar sürtüldü burada ama.
İkinci daha zorlu oldu.
Emre koştu ama.
Hı hı.
Daha zorlu oldu. Yok, evet, katılıyorum.
Tamamdır. Peki. Hadi üçüncü köprüye.
Hadi bakalım.
Aşağısı gerçekten yüksek. otuz kırk metre diyorlar. Buradan köprülerden geçiyorsun. Karşıya gidiyorsun ama gerçekten cidden sallanıyor. Anlattıkları kadar var.
Korktum şu anda.
Ve şimdi sıra bende.
Decide, decide maybe I'll press wokɔ. Wobɛkɔ long and
Oy. Gerçekten korkunç. Sallanmasa bir şey yok aslında da. Şu an gerçekten sallanıyor. Of.
Şöyle manzarayı da çekelim. Şok şok. Merve bayılmak üzere.
Evet, ben burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Geri dönüyorum.
Yalnız geri dönmek için de ya buradan ya buradan geçmen gerekiyor yine.
Tamam, oradan iki köprü geçelim. Bunda bu kaç köprü acaba? Altı köprü mü demişti?
Altı köprü demişti.
Hı hı.
Evet.
Tamam, iki bitti. Nerede öldü?
Havalı bir ölüm olur da haberli bir ölüm olmaz.
Nerede öldü?
Kimsenin haberi olmaz bence.
Ekstrem. Kimsenin haberi olmaz mı? Ne diyeceksin? Merve gitti, hadi bakayım. <laughs> Ölmeyiz herhalde. O kadar yüksek mi?
Bilmem. Kaç metre? kırk metre.
Ölürüz o zaman. Ama ağaçlar yavaşlatır. En fazla sakat kalırız.
Ölsek bence iyi. Ha, ölsek iyi bence.
Ben sakat kalmam.
Sakat kalmaya razıyım. <laughs>
Ay. İkinci köprüdeyiz. Hızlı hızlı gidiyoruz ama bakalım nasıl olacak. Burası biraz daha dar arkadaşlar. Sürtüne sürtüne gidiyorsunuz. İşte. Gelen var mı arkamda?
Hayır.
<laughs> Gelmiyorsunuz mu? Ama manzara gerçekten güzel. Kuşlar, cıvıltılar. Gerçekten heyecanlı. Gana'ya geldiğinizde mutlaka yapmanız gereken aktivitelerden biri. Oh. Arada gerçekten çok güzel kelebekler uçuyor. Rengarenk, kocaman. Onları da yakalayabilirsem yakalayacağım ama şu an bu köprü üstündeyken onları yakalamak, daha doğrusu yakalamak derken görüntüsünü yakalamak gerçekten zor. Uh. Aşağı bakınca gerçekten insanın başı dönüyor bir an. Ama Allah'tan şu aralara tahtaları koymuşlar. Uh. Oo, burada manzara güzel. Buraya gelmeye en çok isteyen Merve'ydi. Ama geldikten sonra bir an korkmadı değil. Uh.
Hayır, oradan ananı
Yani hızlı geçsen düşersin ha.
Gerçekten şov yani. Durayım mı? Ben çekemem Emre. Vallahi çekemem. Çek istersen. Durayım mı?
Manzara gerçekten muhteşem yalnız.
Bir kere bile aşağıya bakmadım. Aşağıya bakarsak.
Köprüler bitmiyordu. Hemen devam ediyoruz bir diğer köprüyle. Şu ilk basış var ya, fena. Çünkü esnek yapmışlar köprüyü gerçekten. Aşağı kadar gidecek gibi bir korku oluşmuyor değil. Köprülerin kimi dar, kimileri geniş. Dar olanlar da şu omuzlarınız şuralara sürtüyor. Ama korkmayın. Yani ters dönme gibi bir riski yok ama her zaman da bir risk vardır denilebilir. Zaten az önce uyarmıştı görevli. Köprülerden garip garip sesler gelebilir. Merak etmeyin. Bayağı bir heyecanlı bir grupta şu an arkamızdan gelmeye devam ediyor. Ah. Allah'tan bu biraz geniş. Bir de düz basarsanız köprüye sallanma riski daha fazla. Daha fazla sallanıyor. Ama şöyle hafif yan yan basarsanız en azından sağa sola doğru kayma yapmıyor. Of. Bu bölgede de güneş var ve gerçekten hava sıcak. Gana'nın sıcağı aslında çok da sıcak değil. Yani şöyle ki otuz iki otuz üç derecelerde ama nem gerçekten fena. Şu anda zaten bir hayli terledim. Yüzümden de bellidir. Aşağı bakmamak lazım. Aşağı gerçekten bakmamak lazım. Ah, of. İşte aşağı bakınca hafif bir baş dönmesi yapıyor.
Ama bir dakika.
Oh. <laughs> Karşıda birini korkutuyorlar galiba. Biz buradan giderken arkadan da bir grup geliyor. Gerçekten biri korkuyor orada, birlikten bağırıyor.
Cidden fena korkutuyorlar birilerini. İşte yüksekliğin ne kadar olduğunu şuradan daha net anlaşılabiliyor. Gerçekten yükseklik korkusu olan için korkutucu bir yer. Bilmiyorum, şu uzaktanki sesler geliyor mu size de? Birini gerçekten korkuyor, geri de dönemiyor büyük ihtimal. Tam şurada bir yerdeler ama. Bizimkiler nerede? Bayağı ilerlemişler. Şunları merak ettim, bakalım ne yapıyorlar. İşte matrak grupta şu an şurada. Cidden fena korkuyor adam ama madem korkuyorsun ne işin var? <laughs> Arkamdan fena bağıra bağıra geliyorlar var ya. Bari konuyu değiştireyim de biraz korkum gitsin. Gerçekten ağaçlar çok uzun. Şöyle bakın şurada görüyorsunuz. Ya asırlık diyeceğim ama gerçekten dümdüzler, upuzunlar. Ve yolda fotoğrafını yakalayamadım ama en azından dönüşte inşallah yakalayabilirim. Ee, bir ağacın tek gövdesinden tek parça kocaman bir sandal yapmışlar. Daha bir yüzlerce sandal yapmışlar. Çünkü burada balıkçılık da bir hayli popüler. Okyanusun dibinde e, Gana'da. Dolayısıyla balıkçılık önemli bir meslek. Dolayısıyla balıkçılık için de kayık, tekne bir hayli fazla. Yani bu gördüğüm şey, yani bir ağacın gövdesinden yapmış oldukları kayık. Kayıktan büyük, gemiden küçük. Öyle bir şey gerçekten devasa bir şey ve tek parça. Arkası çıldırıyor.
Arkadaki ekip geliyormuş Mustafa Bey. Bayağı kalabalık. O yüzden biraz acele edin.
Okey. Okey. Arkadaki ekip kalabalıkmış, hızlı olmamı söylediler. Hemen devam. Burası bayağı yüksek. Uf, biraz rampa şu an. Okey. Uf. İşte o arkadaki gürültülü grup yaklaşıyor. O yüzden biraz şu arkadaki görevli hızlı olmamı söylediler. Çünkü içinde gerçekten bir korkan var. Ama artık geri dönüşü de yok yolun. Çıkmışken tamamlamanız gerekiyor. İşte ilk başladığımız köprü şu arkadaki köprü. Şuradan bir yerden başladık. Aynen tam şuradan başladık. Ve böyle altı yedi ağaç arası köprüyü geçtik ve toplam girişte de yazıyordu. Videodan da görmüşsünüzdür. Ben de şu alta bir yere yazarım büyük ihtimal. Uzun yol yedi yüz küsür metre. Kısa yolsa iki yüz küsür metre. Şimdi devam. Var mı sıkıntı? Manzaranın tadını çıkarıyorsun değil mi?
Emre. Nerede? Şurada. Onların geçmesini bekliyorum. Akra'dan, daha doğrusu Tema'dan üç buçuk dört saat sürdü buraya ulaşmamız. Aslına bakarsanız Akra'ya değil de biz Tema'da kaldığımız için Tema'dan burası yaklaşık iki yüz kilometre. iki yüz kilometre ama e, yollar tek şerit olduğu için, git gel çift şerit olduğu için, yani o şekilde söyleyeyim, gel git, gidip gelmeli olduğu için gerçekten e, trafik bir hayli sürüyor. Kimi yerlerde mahalle içinden geçiyor yol. Dolayısıyla bu sebepten yaklaşık üç buçuk dört saat sürdü yolumuz. Kakum Milli Parkı'na ulaştık. Geldiğimizde değdi mi? Değdi. Yol boyunca yorulduk mu? Daha gelmeden yorulduk mu? Yorulduk tabii ki ama şu an burada bulunduğum için de tabii ki mutluyum.
Hope you're having fun.
Gana'ya geldiyseniz, özellikle de Accra yakınına, çevresine geldiyseniz buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Hope you're having fun. Okay, so when you get to the exit, just wait for me. Okay, yeah.
Arkadaki grubu merak ediyorum çaktırmadan da şu görevli devam edin diyor aslında ama hem eğlenceli hem korkutucu bir grup. Yine devam ediyoruz. Sanırım artık son köprülere yaklaşıyoruz. Oo, burası fena. Biraz esniyor. Burası gerçekten fena. Bu, burası biraz yatıyor işte. Bu burası biraz korkuttu. Ups. Ve arkamdaki grupta geldiği için biraz sallanmıyor değil. Ama az kaldı. Bir de işin garip tarafı, bastığımız yerlerdeki kimi yerlere tahtalar büyük ihtimal zamanında kırılmış. Tahtayı komple değiştirmek yerine yama yapmışlar. O biraz da insanı tedirgin etmiyor değil. Neyse ki sanırım bu da bitti. Oh.
At the court, too. Ready?
Kalabalık bir grup geliyor. Ve gerçekten bir hayli ses yaptılar korkanlar.
Okay.
Because one shot.
Yeah.
Okay.
No, I got like three.
I think you are tired.
I'm uh, psychologically tired, not physically.
<laughs> Ah. İşte şurada görüyorsunuz şimdi bakın. Ağaca ulaşan kısım kalabalık oldukları için köprü bir hayli esnedi ve köprüye, daha doğrusu ağaca yaklaşan kısım bir hayli rampa oldu. Ve rampa olunca da çıkmakta zorlanıyorlar. Hadi biz de devam edelim. Hop hop hop, sallamayın.
Bu bölüm bir yani kalabalık gelince gerçekten sallanıyormuş. Çünkü neden? Kendi dengenizi sağlayamıyorsunuz. Yani kalabalıktan kastım ne şimdi, korkmayın yani. Şu an bu köprüde normalde otuz kırk kişi aynı anda geçebiliyormuş ama biz şu an beş kişi falanız. Ama işte herkesin sallanması dengesi farklı olduğu için bir hayli korkutuyor. Ee, son basamak. Evet.
Nasıl geçti?
Eğlenceli.
Güzel.
Eğlenceli.
Güzel güzel gayet.
Arkadaki grup fena.
Ay evet, onlar çok fenaydı ya.
Onlar
Şey oldu bir de. Kalabalık geliyorlar ya. on kişi peş peşeler.
Evet, hep peş peşe geliyorlar.
Ağaca yaklaşınca esnediği için rampa oldu ağacın kısmı.
Aa,
aynen. Şu bir önceki köprü değil mi?
Heh, aynen.
onlar çok heyecanlı geliyorlar ya.
<laughs> Seslere bak.
Çok tatlı ama.
İşte arkamızdaki eğlenceli grup.
Jesus. It's actually large.
<laughs>
Oh, this phone it won't open now. It won't open now.
Buymuş. Bağıran buymuş galiba.
Öyle mi?
Alkışladılar.
What you want me to say?
Hello, hello, what's your name?
Philip.
Philip.
Yeah.
You scream too lot, too much.
It's not me. It's not me.
Why?
Say, say.
You scream.
No, me. Brave, brave.
<laughs> But five minutes later before you, I heard a lot of scream.
No, not me, not me. Yeah, yeah.
<laughs> Okay, thank you. Good day. Az önce köprüde bağır, bağır, bağır. Şimdi kamerayı açınca yok ben değildim. Burada bekletiyorlar. Bu gruplar geldikten sonra komple herkesi şu an birazdan çekeceğim yerden komple e, grup halinde gönderiyorlar. Çünkü biraz ıssız bir alandan geçiyoruz ormanın içinde. Dolayısıyla güvenlik gerekçesiyle de onları da beklememiz gerekiyor. E şey yaptık, büyük ihtimal uzun yolu seçen bir tek bizdik.
Aynen.
Ondan en sona biz kaldık.
Gelemeyeceğim yani yapamayacaksınız, gelmeyin zaten. Allah Allah.
Emre, Lost dizisini seyretmiş miydin?
Aynen.
Oraya benzemiyor mu? Şuradan bir yerden Jack çıkacak birden.
Jack çıkarsa siz gidin ben kalırım diyor.
Şeyin adı neydi? Kadının adı neydi?
Rose muydu?
Rose değil.
O şarkıda ben kalayım abi.
Catherine yok, Catherine. Catherine miydi? Unuttum ya, yıllar geçti.
Huh, Kakum Milli Parkı'nda kanopi yürüyüşümüzü yaptık. Ve parkurumuzun artık sonuna geldik. En başta gelirken bir hayli rampa çıkıyorduk. elli metre yüksekliğe çıkıyorduk ama yaklaşık bir dört yüz beş yüz metre yürüyorduk. Şimdi o rampaya inmek gerçekten daha eğlenceli ama şu an inanır mısınız? Her yerim sırılsıklam. Bunlar ne ağacıydı? Şey mi?
Bilmiyorum ki.
Ee, biliyorsunuz işte.
Şurada bir şey yazıyor olabilir.
O ağaçtan. What's the name of the type of tree?
Bamboo.
Heh, bambu, bambu işte. Heh, biliyoruz bambu işte ya. Bambu ağaçları. Hatıra bırakmışlar yine buraya. Kesin bir Türk yazmıştır buraya. İşte bilmem ne seni seviyorum diye.
Peki şey yazmam yok mu? Bize her yer Trabzon.
<laughs> Lütfen.
Ya da işte iki bin on iki bin on bir şampiyon Trabzon. <laughs>
<laughs> Evans, thank you so much for this trip.
Yeah.
What do you want to say Turkish people?
Okay, so this is an amazing place, Kakum National Park. If you are looking further to come to Ghana, it's better you come to Kakum National Park, enjoy your tour on the canopy walkway, the famous one, of course. It's safe and then fantastic.
Okay.
You love it.
Okay. When they come, uh, they find you. They will find you.
Yes, yes, you are.
Okay. Okay. <laughs> Thank you so much.
Okay.
Bunlar da diğer grup. Bizi bekliyorlar. Kalabalık olması için, olmaması için sırayla alıyorlar içeriye.